Sevgili gençler, parkurun şu anda güncel videosunu çekiyorum sizler için. İyi seyirler diliyorum. İnşallah faydası olacaktır. Aracıma oturdum, koltuğumu ayarladım, aynalarımı ayarladım. Debriyajıma rahat bir şekilde basabiliyorum ve aracımı çalıştırıyorum. Ekrandaki kırmızı ışıklarım sönsün. Daha sonra kontağımı çalıştırdım ve bu şekilde çalışmış oldum. Hemen hatırlatayım. Şimdi öncelikle ben size hazırlığınızı yap dediğim zaman aklınıza hemen sinyalle vites gelmesi lazım. Bakın bunu hiç unutmayın. Ben ne zaman hazırlığınızı yapın dersem sol sinyal verip vitesinizi bir alacaksınız. Bu birinci kopyamız. İkinci kopyamızda ben akarak gidin deyince, akın deyince tam debriyaja basacağız. Yine bu da aklınızda olsun. Akarak deyince tam debriyaja basacağız ve aracı akıtacağız. Evet, sol sinyalimi verdim. Vitesimi bire alıyorum. Aynamı kontrol ediyorum. Gösterelim. Araç arka temiz olduğu için el frenini de indirdim. Daha sonra aracıma yine gaz verip kalkışımı yavaş yavaş gerçekleştiriyorum. Yol temiz olduğu için şeridime doğru geçip sinyalimi kapatıyorum ve daha sonra vitesimi ikiye alıyorum. Evet, kavşağı gördüğüm için akarak gideceğim. Kavşak içinde araç olup olmadığını kontrol ediyorum. Şu an kimse yok. Şöyle hafif ortalar gibi kıvrımla giriyorum, hatırlayın. Göbeğin tam içinde orta kısmında sağ sinyal verip sağ sapaktan karşıya doğru çıkışımı gerçekleştiriyorum. Debriyajımı bıraktım. Sinyalim açık olsun. Şimdi gidiyorum. İlk istasyonumuz yirmi beş metre geri geri gelme istasyonu. Oraya gireceğimiz için şimdiden sinyalimizi açık tutuyoruz. Ve yine dubaları gördüğüm için artık şimdiden akarak gidebilirim. Tamam, sinyalim açık. Sağ şeride geçeceğim için aynamı kontrol ediyorum. Bunu gösterelim. Aynamızı kontrol edeceğiz. Ve ufaktan sağa doğru akarak gidiyoruz. Frenliye frenliye böyle. Kanal içerisini güzel ortalayacağım. Evet, ilerideki sarı çizginin orada duracağız. Baştaki dubamız ile aynamız yan yana göster. Ayna ve siyah dubamız yan yana gelince böyle duracağız. Geri vitesimi alıyorum. Evet, sinyalimi kapatıyorum. Aynaya gösterelim. Burada şimdi onu da büyüt. Tamamdır. Direksiyonumuzu düz tuttuk ve yavaşça sadece geriye doğru böyle geliyoruz. Herhangi bir yere çarpmadan bu şekilde geleceğiz. Zaten yerdeki sarı çizgi veya kaldırım hizası size şu an kılavuz olur. Ona göre direksiyonunuzu sağa veya sola çevirebilirsiniz. Zaten ortalı bir şekilde düz eğer içeri girerseniz direksiyonunuzu da düzgün tutup bu şekilde geriye doğru rahatlıkla gelebilirsiniz. Evet, geleceğiz ve yine en sondaki duba ile aynamız yan yana gelince burada böyle duracağız ve parkım tamam diyeceğiz. Hemen hazırlık, yine sol sinyal vites bire. Aynamı kontrol ettikten sonra yine gaz verip önce düz çıkıyorum.
Şu an kontrol ettim. Orta şerit temiz olduğu için direksiyonumu çevirip çıkıyorum. Sinyalim kapanırsa bir kez daha vereceksiniz burada şu anda. Ben kapatmadım sinyali zaten. İkinci vites alıp şeridime oturduğum için sinyalimi kapatıyorum. Sıradaki istasyonumuz paralel park istasyonu. Yani iki araç arasına park bölümüne gidiyoruz. Şimdi yine dubaları gördüğüm için sağ sinyalimi verip aynamı kontrol ediyorum. Göster aynayı. Ve yine akarak böyle gidiyorum. Evet. Hatırlayın, yerdeki sarı çizgiyi biraz aracın altına alacağız böyle. Yani dubalara yakın bir şekilde yanaşacağız. Siyah dubayı geçiyoruz. Sonra ortadaki e, kısa dubayı da geçiyoruz. Fazla yakın olsun. Baştaki dubayla aynamız yan yana gelince bu şekilde duracağız. Geri vitesimi aldım. Şimdi ilk olarak arkadaki bayraktan siyah dubamı göreceğim. Orayı bir göstereyim şöyle güzel. Gelsin daha da. Ben de görmeye çalışayım. Evet. Dubanın ucunu tamam şu anda zaten görünüyor. Bu şekilde bakın bayrağın üzerinde görür görmez duracaksınız. Kaçırmak yok. Sonra direksiyonumu göster. Tam sağa doğru çeviriyorum. İkinci hamle olarak üstteki küçük aynamdan yerdeki sarı çizgiyi hatırlayın. bir milim kadar geçeceğiz. Burada zoom da yapabilirsin. Görünüyor mu bilmiyorum ama biraz daha geleceğiz şöyle. Çizgi evet bu şekilde geçer geçmez duracağız. Görünüyor mu?
Evet.
Tamamdır. Bu şekilde sert duracağız. Kaçırmayalım. Daha sonra yine direksiyonumuzu tam sola çevireceğiz. Daha sonra yine sağ aynamızı kontrol edelim şöyle. Hatırlayın, yerdeki sarı çizgiyi tam düpdüzgün görünce sert bir şekilde pat diye duracağız. Aynayı göster. Zoom da yapabilirsin. Şu anda hafif bir eğrilik var. Çizgiden bunu da görebiliriz. Biraz daha geleceğim. Biraz daha gelip bu şekilde bakın tam düpdüzgün olduğumu görünce böyle duracağım. Net görünüyor mu? Ve daha sonra parkım tamam diyeceğiz. Park işlemimiz tamamdır. Hemen çıkış için direksiyonu bozmuyorum zaten. Sol sinyalimi verip vitesimi bire aldım. Aynamı yine kontrol ediyorum. Aracın biraz burnunu dışarıya doğru çıkaracağım şöyle. Evet, ayna ile yine dubamız şöyle kurtaracak. Dıştaki dubamız. Burada duracağız. Direksiyonumuzu bir, iki yapıp düz diyeceğiz. Burada e, komisyon filan araca biniyor. Şimdi yine sol sinyal vites bir, hemen kalkış hazırlığımızı yaptık. Ve mutlaka omuz üzerinden kör nokta bakışıyla şuradan göster. Şu, şu camdan göster. Dışarıya. Bakın arka taraf temiz. Ve gaz verip ondan sonra yine kendi şeridime doğru çıkıyorum. Sinyalim kapandığı için bir kez daha sol sinyalimi verip daha sonra da şeride oturduğu için sinyalimi kapatıyorum. İkinci vitesimi aldım.
Evet, sol sinyalimi verip öndeki aracı geçiyorum. Diğer şeride aynamızı kontrol ettikten sonra ve sinyalimi kapatıyorum. L Park'a doğru gidiyoruz. Sağdaki aracı geçmek için sağ sinyalimi veriyorum. Aynamı kontrol edip aracın tamamını gördükten sonra sağ şeride oturup sinyalimi kapatıyorum. Kavşağı gördüğümüz için akıyoruz. Zaten bakın yol ver diye bize söylüyor tabela. Kavşak içi temiz. Ortalar gibi yine hafif bir kıvrımda gidiyoruz, hatırlayın. Ellerinizi her zaman serbest tutun. Ve yine göbeğin ortasında sağ sinyalimizi verip sağ sapaktan da çıkıyoruz. Hala akarak gideceğiz. Böyle istasyona gireceğimiz bilinsin diye. Sinyalimiz zaten açık. L Park istasyonuna doğru gidiyorum. Evet, yanaşacağım için zaten sinyalim açık. Aynamı kontrol ettim. Yine kanal içerisine gireceğiz, hatırlayın. Aynı şekilde yine dubalara biraz yakın yanaşacağız. Ve siyah dubayla aynamızda yan yana gelince duracağız. Biraz daha gideyim. Ve burada böyle durmuş olduk. Görünüyor mu? Tam yan yana olduk. Aynen duba yan yana durduk bu şekilde. Tamamdır. Sinyalimizi kapatabiliriz. Direksiyonumu tam sağa doğru çeviriyorum. Geri vitesi aldım. Şimdi L şeklinde geriye park için yine ara gaz vererek şu anda ben geliyorum böyle. Zaten sağ taraftaki yer rahat kurtarıyor. Herhangi bir çarpma falan olmuyor. Şimdi de sol aynamıza doğru bakacağız. Hatırlayın, ayna ile dubamız bu şekilde yan yana gelince duracağız. Durduktan sonra direksiyonumuzu yine bir, iki diye bu airbag yazısını aşağı doğru düzledik, geldik. Geriye doğru tekrar geliyorum. Biraz içe doğru gireceğiz. Hemen yandaki yine ikinci dubamız da omuzuma gelince bu şekilde durmam gerekiyor. Daha fazla geriye gitmeyeceğiz ki arkadaki dubalara çarpmayalım böyle. Ve parkım tamam diye söylüyoruz. Hemen ondan sonra çıkış işlemi için hazırlığımızı yapacağız. Sağ sinyalimizi vereceğiz. Sağa doğru çıkacağımız için vitesimizi bir alıyoruz. Ve yine ayna ile duba yan yana gelinceye kadar önce düz gideceğim. Bakın yine sol aynamız az önce yaptığımız gibi yan yana gelince burada böyle duruyoruz. Daha sonra direksiyonumu tam sağa çevirip, evet, ondan sonra yine biraz ara gaz vererek ne sağdaki dubaları çarparak ne de soldakine çarparak, evet, bu şekilde çıkıyoruz. Karşıyı düz görünce duracağız ve direksiyonumuzu yine bir, iki diye düzleyeceğiz. Burada zaten biz komisyon falan biniyor. Daha sonra sol sinyalimi verip vitesimi bir alıyorum. Aynamı kontrol ettikten sonra da arkadaki araç geçsin.
Böyle buradan direkt U dönüş yapıp artık kavşaklar bölgesine doğru gidiyoruz. Ben şimdi e, şu an yürürlükte olmayan dar alanda U dönüşü istasyonuna doğru götüreceğim. Orada bir göstereceğim size. Şu anda bu sınavda yoktur. Sinyalimle çıktım. Evet, sinyalimi kapatıyorum ve yine akarak gidiyorum. Şimdi dar alanda U dönüşü istasyona girmek için sağ sinyalimi verip aynamı kontrol ediyorum. Bakın yerdeki sarı çizginin dışındayım şu anda. İkinciye doğru gidelim. Yerdeki sarı renkli ok çizgisi bize kılavuz. O çizgiyi takip ederek içeri yavaş yavaş yine giriyoruz. Evet, yine sağdaki dubalara biraz yakın giriyoruz. Sonra bir, iki diye düzleyip alanın tam ortasına gelince direksiyonumu tam sola çevirip birinci hamlemi gerçekleştiriyorum. Öndeki dubalara çarpmadan burada duruyoruz. Daha sonra direksiyonu tam sağa çeviriyoruz. Geri vitesi aldıktan sonra yine ara gaz vererek geriye doğru geleceğiz. Yandaki ayna ile yine hatırlayın. Bu ikili dubamız böyle yan yana gelince duruyoruz. Evet, sonra direksiyonumu tam sola doğru çeviriyorum. Vitesimi bire yine aldım. Sinyalimi sola doğru verip aynamı yine kontrol edip üçüncü hamlemde alandan çıkış yapıyorum dışarıya doğru. Çıktıktan sonra duruyoruz. Direksiyonumuzu yine bir, iki diye düzleyip sol sinyalimizi verip kontrol ediyoruz. Yukarıda şu an gelen yok. Aşağıdan gelen araçlar var. Onları bekleyeceğiz. Burada yine komisyon filan araca biniyor ve daha sonra yine gazı bolca verip doğrudan karşı en dipteki şeride böyle oturuyoruz. İkinci vitesi aldım. Zaten sinyal tık diye kendi kendine de kapanmış oldu. Evet, parklarımız bu kadar.